Herkese merhaba, ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ev yapımı limonata yapacağız. Limonatamıza ilk önce limonlarımızın kabuğunu rendeleyerek başlıyoruz. Limonatamıza asıl aromasını ve tadını verecek olan limonların kabuğu. Rendenin ince yeriyle limonlarımızın kabuklarını bu beyaz yeri çıkıncaya kadar rendeliyoruz. Limon kabuklarını rendelerken sadece sarı kısımlarını rendelemeye dikkat edelim. İçerisindeki beyaz kısmını da rendelersek limonatamızın içerisinde acı bir tat oluşacaktır. Çok fazla derine dalmadan limonun sadece sarı kısmını rendeleyelim. Son limonumun kabuğunu da rendeliyorum. Toplamda 5 adet limon kullandım. Şimdi içerisine 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Limon kabuklarıyla 1 bardak şekerimi şöyle ezerek iyice karıştırıyorum. Limonlarımızın kabuklarını rendeledik. Şimdi sularını sıkacağız. Şöyle alıyorum. İkiye bölüp limonlarımın suyunu sıkıyorum. Son limonumu da sıkıyorum. Toplamda 1,5 bardak limon suyu elde etmiş oldum. Şimdi limon kabuğu ve şekerimi alıyorum. Limon suyumu içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla da çırparak karıştıralım. Limonun aromasını arttırmak ve içerisindeki şekerin tamamen erimesini sağlamak için 1 su bardağı sıcak su ilave ediyorum.
İçerisindeki şekerin tamamen eridiğinden emin olduktan sonra 1 litre soğuk su ilave ediyorum. Pürüzsüz bir görüntü elde etmek için limonatamızı başka bir kabın içerisine süzüyoruz. Şöyle süzgeçte kalan kısmını da bir kaşık yardımıyla ezerek aromasının tamamen geçmesini sağlayalım. Hazırlamış olduğumuz limonatamızı sürahimize aktaralım. Limonatanın ferahlatıcı etkisini arttırmak için içerisine birkaç yaprak da nane ekliyorum. Limonatamız hazır. Şimdi limonatamızı bardağımıza servis edelim. Şöyle içerisine birkaç yaprak nane koyuyorum. Şöyle ufak bir limonla da süsleyelim. Pipetimizi de içerisine koyalım. Bu yaz günlerinde içinizi ferahlatacak harika bir limonata tarifi yaptık bu videoda. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.